Besleyek.
Yok, yok, yok.
Domuzu!
Nasıl yavaş gel, nasıl?
Balalara, balalara bak, balalara bak. Naxırı götürüş, naxır, naxır geldi, naxır.
Çok etme, çok etme, çaçın içine girdi.
Bak. Çek, çek, çek. Bak, buna ne kadar var?
Çok. Nasıl bir durdu, durdu, durdu. Dön, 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 dön.
Balalar bekliyor. Ulan ne iridir lan bundan?
Ben bak taşımak olmuyor, nasıl olur?
Eski taş çöldü lan mi?
Yavaş gel. Evet. Doğru değil.
Saldırın da.
Balaları bekliyor. Bir şey oldu mu acaba?
Yok. Hı?
Balalar hepsi
kaldılar değil mi?
He?
Balalar yoruldu ya.
Böyle yavaş git, düşecek.
Video çek, video çek.
Çekeyim.
Al beslemeyek bunu, götürmeyek.
Ya dur Allah'ını seversen, git ya, pis hayvan.
Çok iridirler ya.
Aman aman. Çok iridirler ya.
Balalar hepsi gitmedi ha.
Ula, ula, yavruları kalıyor. Bak.
İstobet var mı Mustafa?
İstobet bakın.